Herkese merhaba. Son videolarda iki haftadır destek bölgesini ve yüz iki bin beş yüz üzerinde bir kırılma beklediğimi paylaşmıştım. Bitcoin doksan üç altı yüz elli bölgesini koruyup yaklaşık yüzde altı yükseldi. Solana gösterdiğim destek bölgesinden yüzde on yükseldi. Herkes açık videoda bahsettiğim destek bölgesini zaten üç hafta önce de özel grupta da paylaşmıştım. Ee, bazıları bir önceki dipin kırılımında şaşırmış olabilirler. Ama beklediğimiz destek bölgesinde fiyat çok iyi bir tepki aldı. Yükseliş devam ederken özel gruba attığım mesajda da doksan yedi dokuz yüz ve doksan dokuz bin arasında kar almanın iyi olacağını söylemiştim. Zaten oraya da geldik. Tüm pozisyonlarımın da yüzde yirmisini kapattım. Solana'da ise yüz yetmiş yedi seviyesinden pozisyonumun yüzde yirmisini kapattım. Ayrıca, e, Ethereum, Aptos, Algorand, Solana, C O P, Toncoin vesaire vesaire Trump hariç hep bütün pozisyonların da yüzde yirmisini kapadım. Ee, şimdi de fikir olması açısından Bitcoin ile ilgili düşüncelerimi söyleyeyim. Şu anda gördüğünüz grafik Bitcoin dört saatlik grafiği. Ee, kırmızı trend ilk başta kırıldıktan sonra ilk kez, e, ilk düşüş dalgasının bittiğini düşünüyordum. Hala aynı fikrimi de koruyarak yüz iki bin beş yüzü geçecek bir harekette bekliyorum. Şimdi gördüğünüz mavi kanal uzun vadede destek ve direnç olarak çalışmış veya çalışacak bölgeleri gösteriyor. Kanalın orta kısmı ve sarı trend çizgisinin kesiştiği yer tam olarak doksan dokuz dört yüz ve doksan dokuz sekiz yüze denk geliyor. Burada zaten dirençle karşılaşma ihtimali yüksek. Ayrıca bugün de cuma, malum hafta sonları çok hareket olmuyor. O yüzden bugünün de günlük kapanışının önemli olacağını düşünüyorum. Ee, ya mavi kanalın orta çizgisi ve sarı trend çizgisini geçecek, hafta sonu yatay hareket göreceğiz. Ya da oradan tepki yiyip tekrar bir yatay hareket görme ihtimalimiz yüksek. Şimdi ise gördüğünüz grafik Bitcoin günlük grafiği. Gördüğünüz üzere fiyat yirmi günlük ortalamanın üzerinde kapattı. Yani yeşil çizginin üzerinde. beş günlük ortalama ise bugünün kapanışından sonra gördüğünüz gibi ikili bir dip oluşturdu. Bu ikili dip oluşturduktan sonra zaten fiyatın da yirmi günlük ortalamanın üzerine çıkabilmesi için gerekli gücü verdi. Eğer mumlar yirmi günlük ortalama kırılmadan oluşmaya devam ederse yirmi günlük ortalamanın da bir ikili dip yaptığını görebiliriz. Ee, bu arada uzun bir aradan sonra da yüz yirmi günlük ortalama da destek olarak çalıştı. Hızlıca bir özet geçeyim. Fiyat tekrardan üç haftadır paylaştığım destekten tepki aldı. Eğer fiyat yüz iki bin beş yüzün üzerine çıkacaksa bu desteğin kırılmaması zaten çok önemli. Fiyatın hala zaten yüz iki bin beş yüzü geçeceğini de düşünüyorum. Ayrıca altcoin'leri de Bitcoin'le beraber takip ediyorum. Sarı trend çizgisiyle mavi kanalın orta kısmı kesişiyor bu bölgede.
Burayı yakından takip etmek önemli olacaktır. Ayrıca yarın da hafta sonuna gireceğimiz için bugünün günlük kapanışının da önemli olduğunu düşünüyorum. Yani, yani buranın üzerine mi çıkacak ya da buranın altına kalıp öyle mi sabit kalacak artık hep beraber göreceğiz. Ayrıca planladığımız destek direnç noktaları ve trade planları için de özel gruba bakabilirsiniz. Umarım video size yardımcı olmuştur. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlar.